Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, bu F B S çekiliş oyununu oynayacağız ama şöyle yani ne bileyim garip bir oyuna benziyor. Hemen oyuna başlayalım. Aa, tamam, böyle. Böyle sadece bu silahla mı ki? Arkadaşlar bilmiyorum ama galiba şeyde alabiliyoruz. Ana zıplamaya bak. Galiba silahlarımız değişmiyor. Parayla satın alıyoruz. Ee, parayla satın almadım, bu geldi. Ha, galiba öylesine rastgele şey ya. Ama ben şekil şukul hareketler yapayım da böyle adamlar da zaten resort olsun. Bakalım. Ben şöyle öldüreceğim seni. Öldüreceğim osturuk böceği seni. Osturuk böceği. Gel buraya, öldürdüm seni Emirhan. Emir Rafa seni. Emir eşşoğlu eşek. Rafa çünkü eşşoğlu eşek arkadaşlar. Six seven. Tövbe tövbe. Six seven six seven six seven. Anladık ünlü. O six seven'ı ben. Ne yapıyorsun lan sen gerizekalı bebe? Arkadaşlar e, sesi açarsam galiba çok kötü. Aa! Tamamdır, ben sesi kap kapatayım tekrardan. <laughs> Yoksa kulaklarınız sağır olacak. Galiba bunu kulaklıkla izleyen arkadaşlarımız vardı. Onlar şu an cennette izliyorlar bunu <laughs> ya da ikinci dünyada. <laughs> Sizin hepinizi yok ederim oğlum. Aa, öldüm. Ana ana. Uçuyoruz lan ölünce. Şu... Oğlum ne oluyor bana? Şu öldür. Aa, şunu da öldür. Seni kurtardım ama sonra da seni öldürdüm ben. Sen gel lan, kimi sıkıyorsun lan, sen gel lan buraya.
Guttole gutti. Bu aralar çok video atmıyordum. Shorts atıyordum da yani. Guttole guttole muttole gut. Oğlum bak seni. Lan oğlum bit. Şunu seçeyim. Şunu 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 şunu. Çok güzel bu, çok güzel vallahi. Çatı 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 yok yok çatı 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 çatı. Yee, çatı çatı. Ben bu haritayı çok sevmiştim arkadaşlar. Bir kere oynadım. Ama hiç ölmemiştim. Ondan dolayı biraz param birikmişti de. Au! Ben bu çatıyı çok seviyorum ya. Arkadaşlar böyle oynadık da. Lan abicim sen kimsin lan? Ya böyle öldürülürler. Arkadaşlar gördünüz mü lan, ikisini de aldım. O yandan buraya çekirge gibi. Abicim ne almaya geldin lan, beni niye öldürüyorsun? Ben seni öldürürüm. Şimdi Hamzet'ten olacağız arkadaşlar. Oğlum adam uçtu la. Selamun aleyküm. Sen şu değil miydin lan? Ya uçuruyorlar beni, ben ne yapayım? Sen gel lan buraya. Arkadaşlar. See you. Aa! Ya oğlum ne oluyor bana? Ölüyorum durmadan. Guttala guttala çattala battala çattala. Ya yedi buçuk yere uçağa dönüştük. Gel lan buraya oğlum, seni şimdi öldürürüm. Lan oğlum bu nasıl bir ölme şekli ya? Lan git lan yeter. Arkadaşlar bir profilimi açayım mı ki? Lan bu ne lan? Lan oğlum yok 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 yok. Devam ediyorsunuz değil mi lan?
Bu muydu? Bundan mı açılıyordu? Ha, bundan açılıyordu. Arkadaşlar bakın. Au! Au! Arkadaşlar öldük gittik ya. Şuraya koyayım şöyle. Arka şunu. Merhaba. Mutlu mutlu ölme, ölmek istemiyorum. Arkadaşlar bugün sizde. Arkadaşlar bunu biraz ciddiye alın. Oğlum bak sen beni öldüremezsin. Hastan mısın? Hastan mısın? Zot deri zot zot musun desin. O, oradan da beni vurmaz. Çıkacağım mı? Au, öldüm gittim. Arkadaşlar siz benim tipimi göremiyorsunuz ki parmağımda. Au! Gitti lan çocuk, öldü gitti. Ben yüzümü kapatıyorum ya. Arkadaşlar ben gel. Oğlum siz orada ne yapıyorsunuz? Oğlum lan ben oradan girmem. Ben oraya girmem. Ne diyor? Au! Ya öldüm arkadaşlar, ben bir başlayamadım şu oyuna ya. Lan ne oluyor oğlum, ben ne? Ya oğlum çıksana. Ya çık çık. Oğlum. Oğlum. Şuraya bir giriyorum. Selamun aleyküm, burada kim varsa buraya bastık. Vattale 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 vattale. Oğlum orada ne oluyor lan? Zoomlayamıyorum da. Au, kim öldürdü beni? Au, senin bak neneni. Senin senin neneni yem yemedim mi ben? Senin de o senin neneni yedim ben ama yedim. Nenesi gel lan buraya. Selamun aleyküm. <laughs> Şimdi senin şöyle neneni bir tekrar yiyelim. Gel lan buraya. <laughs> Ya arkadaşlar herkese ne oldu? Aa! Park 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 park. Aa, çatı tekrardan çatı geldi çatı.
Au. Hemen başlayalım. Siu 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 siu. Lan osturuk böceği gelin buraya. Gel lan buraya. Oğlum nerede doğmuşlar insanlar? Ne? Abicim ilk ölen ben oldum valla. Siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözün var. Bekleyen. Sıkamıyorum ki ben nasıl Eşref Tek'im. Oğlum vallahi şu az canımla şu ikisini alırsam ben dünya... Hayaller boşa gitti be. Siv olduk siv. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözün var. Bekleyen sözün var. Git git. Au, öldüm lan. Oğlum nasıl bir çığlıktı. Şimdi dedem anneannem gelecek. Ay annem gelecek, dedem gelecek. Ne oluyor lan burada? Çığlık niye atıyorsun gerizekalı pislik herif. Zaten dört dört diye girecekler bana. Aa, seni, sizin nanayı bitirdim ben. Seni de bitirdim hatta, gel buraya. Ya abicim sen beni bir sa- Ya abicim beni bir salın. Oo, çok sevdiğim, en iyi sevdiğim silahım geldi. Oğlum siz şimdi zart olmadınız mı? Uy. Uy. <laughs> Abo. Dur. Öldüm lan. Oğlum zıplamaları çok iyi baksanıza. Uy. Lan vurmayın lan beni bak çocuklar, vurmayın beni. Au, oğlum nereden geliyorsun sen ikide bir ya? Oo, öldü galiba. Selamun aleyküm. Eee, Dev Yusuf. İsimleri çok güzelmiş de neyse. Şuradan doğru böyle saklanalım da pusu kuralım bari. Kara ge... Lan kim vuruyor beni? Lan kim vuruyor oğlum? Sen gel lan buraya. Aa, çocuk öldü galiba.
Gel lan buraya oğlum, sabahtan beri sokuyorsun bana ya. Gel lan, gel lan oğlum. Gel lan gel. Aa, çatıdan düştüm. Ee, gel buraya. Oğlum bu nasıl bir şey ya senaryo. Au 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 au. Au, ben nasıl öldüm ya? Duvar öldürdü beni galiba. Oo, çok güzel bir silaha sahip oldum. Ses açsam ne olur? Oğlum dur ben kapatayım sesi. Arkadaşlar telefondan oynuyorum ama beni hafif almayacaksınız kardeş. Oğlum şimdi. Geliyorum şimdi oraya, sizin ananız laciverte boyadım diyecektim de yok, beyaza boyadım onların anasını. Gelin lan buraya. Aa. Ya yeter artık. Aa. Ya oğlum adam beni nereden vurdu oradan? Adamın sniper gelmiş hile yapıyor ya. Hadi bay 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 bay. Çıkıda da çıkıdamız mı? Çıkıdan çıkıda da çıkıdamız. Oğlum sen gel lan buraya. Sen bak çok kaşındın. Oğlum gelsene. Ya gelmezsen gelme. Oğlum gel lan. Gel. Oh. Adam da sniper var, ölmüyor ki. Au, oğlum ben nasıl öldüm? Kim öldürdü beni iki saniyede? Oğlum. Ya oğlum niye boşa gidiyor mermiler? Da da da. Arkadaşlar. Şunları öldüremedim ya. Ya kapatıyorum kaydı da ben intihar edeceğim.